Enam yüz otuzuncu Ayet. Ey cinler ve insanlar topluluğu! Size ayetlerimi anlatan ve bugünle karşılaşmanız konusunda sizi uyaran sizden elçiler gelmedi mi? Kendimize karşı tanığız dediler. Dünya hayatı onları aldattı ve inkarcı olduklarına dair kendi kendilerine karşı tanıklık ettiler. İnkarcıların kendi kendilerine tanıklığı. Mülk sekiz on ayetler. Neredeyse öfkeden patlayacak. İçine her ne zaman bir grup atılsa, oranın gardiyanları size bir uyarıcı gelmedi mi diye sordular. Onlar da dediler ki, evet, bize bir uyarıcı gelmişti ama biz yalanladık ve Allah hiçbir şey indirmemiştir. Siz tümüyle sapıtmışsınız dedik. Dinleseydik veya aklımızı kullansaydık biz şu ateşin halkı içinde olmazdık dediler. Böylece günahlarını itiraf ettiler. Ateşin halkı uzak olsunlar.